Haberin var mı olanlardan?
Gazetede gördüm. Hastaneye mi gidiyorsunuz?
Evet, sen gelmeyecek misin?
Geleceğim de Ömer'in odasında raporumu unutmuşum. Onu müşteriye yollamam lazım.
Dönünce yaparsın. Hadi sen de bizimle gel.
Hakikaten ya, acelen ne?
Uzun sürmez. Siz inin, ben yetişirim.
Geç kalma, tamam mı?
Tamam.
Polisten bir haber çıkmadı değil mi?
Baba bir gecede ne yapabilirler ki?
Ne bileyim, bu da onların işi. Adamlar sır olup gittiler işte.
Dur bakalım, biraz bekleyelim.
Vallahi ben beklemeyeceğim. Tanıdığım biri var. Onu arayacağım. Tepeden inme bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Sen de perişan oldun Elif.
Yok, ben iyiyim.
Günaydın. Ben Erol Tekiner.
Durup dururken seni niye vursunlar anlayamadım. Bilmediğimiz bir şey yok değil mi Ömer'cim?
Yok bir şey anne.
Kendi işini kendin göreceksin. Bak şimdi daha iyi takip edecekler.
Baba siz de gidin artık ha.
Gidelim mi? Niye gidelim canım? Birlikte doktoru beklemeyecek miyiz?
Babacığım beklemenize gerek yok. Hem bak Elif de çok yoruldu. Siz onu götürün. Hakan'la Ceyda da geliyor. Beni eve bırakır onlar.
Ben iyiyim Ömer.
Yo yo, Ömer doğru söylüyor. Handan sen Elif'i al götür. Biz de birazdan işimizi halledip geliriz.
Hep birlikte gideriz.
Hadi Elif, sahiden beklememize gerek yok. Biz gidelim.
İyi, evde görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.